Tasarım Okulu yine tasarımın renkleriyle dolu. Önce bahçe, iç mimari ve dekorasyon fuarına gidiyoruz. Bu tasarımlar hem şık hem de yenilikçi. Çoğunda aklınız kalacak biliyoruz. İşte birbirinden şık dekorasyon ürünleri. Bu tasarımlar yaşam alanlarımıza sanat, tarih ve zarafet katar, öyle değil mi? Bu atölyede hem sosyal sorumluluklar üstlenilmiş hem de çok çevreci yönüyle fark yaratıyor. Görenler bu tasarımların atık malzemelerden yapıldığına inanmakta güçlük çekiyor. Usta ressam ve heykeltıraş Bihrat Mavitan, arkeolojinin çok özel rengi küf yeşilini heykellerine giydirmiş bu eserleri sergiliyor. Tasarıma yakından bakan, detayları gözden kaçırmayan Tasarım Okulu başlıyor. Kış boyunca beklediğimiz baharın ılık havası, türlü renkleri değil mi? Ancak bu güzellikleri yaşamak ne mümkün? Dört yanımız beton binalarla çevrili. Bahçesi olanlar için durum farklı. Gerçi onların da var şu günlerde bir telaşı. Çünkü bahçelerini düzenlemenin, güzelleştirmenin tam zamanı. Uluslararası Bahçe, İç Mimari Dekorasyon Fuarı boşuna mı bahçe meraklılarını bu kadar heyecanlandırdı? Lütfi Kırdar Kongre ve Sergi Sarayı'ndaki fuarın ziyaretçileri arasında bahçesi olan da, bahçeli bir ev hayali kuran da vardı. Mobilyalar, dekorasyon ürünleri ve peyzaj önerileri. Bahçe, İç Mimari, Dekorasyon Fuarı bir kez daha İstanbul'a taşıdı en yeni ürün ve yöntemleri.
Home and Garden Fuarı Intertex olarak bizim en soluklu düzenlediğimiz fuarlardan biri. E, Gerek iç mimari, iç mekan, gerek dış mekan, mobilya, aksesuar ürünlerinin yer aldığı, mobilya ağırlıklı olan fakat daha ziyade aksesuar ve iç mimari diğer çözümlerinde yer aldığı bir Fuarımız. Fuarı düzenleme amacımız gerek son tüketiciyle buluşup son tüketicinin günlük ihtiyaçlarını karşılayacak çözümler, mobilyalar, profesyonel ziyaretçilerin, müteahhitlerimizin, otel, daha ziyade otel alım bölümünden gelecek olan profesyonel ziyaretçilerin ihtiyaçlarını karşılayacak çözüm ve ürünleri sunan bir fuarımız. Aşağı yukarı yetmişe yakın firma fuarın bünyesinde yer alıyor. Fakat bu tabii fuarda sergilenecek ürünler açısından bakıldığında ve markalar olarak bakıldığında yüze yaklaşmakta. Çünkü bir firmanın temsil ettiği ürünler daha fazla, markalar daha fazla. Gerek ithal gerekse yerli markalarımız bu fuarın bünyesinde yer almaya devam edecek.
Bu fuar otuz beş yıldır yeni pazarlar arayan köklü firmaları girişimcilerle buluşturuyor. Bu tasarımlar yalnızca bahçelerin değil, iç mekanların da yıldızını parlatıyor. En çok zaman geçirdiğimiz alanlar evlerimiz ve ofislerimiz. Hakkımızdır. Bu alanlarda huzurlu olmak, rahat hissetmek isteriz. Dekorasyon da önemli tabii. Baktıkça içimiz açılsın, bozulmasın göz zevkimiz. Madem durum böyle, dekorasyon ürünlerine biraz daha yakından bakmak bizim görevimiz. Konuk olduğumuz bu mekanda birbirinden şık, birbirinden estetik ürünler tasarlanıyor. Bu tasarımlar yaşam alanlarına biraz sanat, biraz tarih, çokça zarafet katıyor. Bu ürünlere dikkatli bakın lütfen. Anadolu kültüründen esintiler taşıyan koleksiyonlar, bu topraklarda asırlardır kullanılan madenlerle birleşip tarihe yol olmuş. Günümüzün modern çizgileri, bakırcılık gibi geleneksel unsurlarla buluşmuş. Hepsi mekanlara şıklık ve özgünlük getirmek üzere zanaatkarların hünerli ellerinde hayat bulmuş.
Biz bu Decoristan'ı, tasarımlarını ve e, konseptini yedi yıl önce kafamızda oturtmaya başlamıştık. Bu da aslında bir eksiklikten dolayı başlamıştı. Anadolu'da yaşamış birçok Selçuklu ve Roma e, kültürüne dayalı birçok medeniyet vardır. Bunlar da Anadolu'nun bir parçası, aslında kültürümüzün bir parçası. Fakat bunlarla ilgili çalışmaları bulamazsınız. Bu kültürlere ait Anadolu topraklarında olan birçok E, kültüre ait motiflerle yola çıktık ve zanaatlarla yola çıktık. Zanaat derken e, mesela örneğin çeşni bülbülü kastediyorum. Bakır ustalığını, bakır işçiliğini kastediyorum. El işçiliklerinin birçoğunu kastediyorum. Gördüğünüz tasarımların birçoğunda farklı farklı el işçilikleri ve zanaatlar kullanılıyor. Bu birinci sebebiydi. İkinci açık ise biz bu ürünleri yaparken, bunlar tabii ki el emeği, altın, gümüş gibi değerli madenler kullanılıyor. Ulaşılabilir kılmak istedik. Yani hem kullanım bakımından ulaşılabilir, evlerinizde, ofislerinizde rahatça kullanabileceğiniz ve hediye edebileceğiniz ürünler, hem de fiyat aralıkları bakımından ne kadar bunlar hani zanaat ve el yapımı ürünler olsa da, pahalı olsa da yine de ulaşılabilir kılmaya çalıştık. Ee, en çok kullandığımız ürünler altın ve gümüş kaplama ürünler ve cam ürünler var. Camda birazcık daha objeden ziyade işte mum, çiçeklik gibi kullanılabilir ürünlere yöneldik. Biz butik bir firmayız. Ee, ve biz burada bir aile gibiyiz. Bütün ekip aile gibiyiz. Tabii ki hani herkesin farklı işleri var tasarım, satış anlamında. Ama bütün tasarımlarımızı ortaya çıkartırken, bütün koleksiyonu ortaya çıkartırken hep birlikte hepsine karar veriyoruz. Şimdi burada iki yüzü aşkın model var ve bunların hepsinde ayrı ayrı çalışmalar var. İşte cam kesme var, cam dekorlama var, cam renklendirme var. Keza bakırda öyle farklı farklı işçilikler var. Bunların hepsinin farklı ustaları var. Bir kısmı İstanbul'da, bir kısmı Gaziantep'te olmak üzere iki bölgede ağırlıklı olarak çalışıyoruz. Zanaatkarlarımızın bir kısmı kendi bünyemizde, bizimle birlikte çalışıyor. Kimi ustalarımız da, yani her işi yapan çünkü apayrı ustalar. Yani biri birini yapıyorsa diğeri başka bir iş yapıyor. Bir de özellikle biz hani gerçekten e, böyle hani basma kalıp bir şey değil de özel bir ürün ortaya çıkartmak için uğraştığımız için özellikle kim bunun ustası ve iyi yapıyorsa onunla çalışıyoruz. Kimisi de bizimle birlikte değil, dışarıdan bize destek vererek çalışıyor. Öncelikle bir online satış sitemiz var. Tüm Türkiye'ye ulaşabiliyoruz. E, yurt dışından da bazı talepler var ama hani daha çok Türkiye ağırlıklı, Türkiye'ye hizmet vermek amaçlı bir site. Bütün Türkiye'ye buradan ulaşabiliyoruz. Bir de kurumsal çalışmalarımız oluyor. Kurumsal çalışmalarda da kastettiğim e, firmalar, çalışanlarına, personellerine ya da çalıştıkları firmalara ya da yurt dışında çalıştıkları firmalara özel hediyeler göster- göndermek istiyorlar. Kimi zaman bizim koleksiyonumuzdan, kimi zaman da koleksiyonumuza bir şeyler katarak, yani onların firmalarıyla özdeşen ürünler yaparak hediyeler vermek istiyorlar. Bu alanda da birçok firmayla tanınmış bir Türkiye'nin önde gelen birçok firmasıyla onlara özel çalışmalar yaparak. Çünkü e, ilk başta dediğim gibi birçok şey aslında hani benzerleri yapılabiliyor ama hep bir kalitede bir noksanlık oluyor.
Ee, işte bir Türkiye'nin ya da İstanbul'un birçok yerinde, Gaziantep'e de gidersiniz, benzer ürünler bulabilirsiniz. Ama kalite ve hani o son sunum, son bitiş, finish dediğimiz aşamada çok farklı şeyler görürsünüz. Ya rengi at, atar, hani bir de bir kalite standartı koruyamazsınız. Ya da çok böyle klasik, hep görülmüş şeylerdir. Ee, insanlar bunlardan çok sıkılmış durumda. Yabancılar da Türkiye'den gelen hediye ürünler de bunlardan sıkılmış durumda. Biz bunları e, elimine edip daha modern bir hale soktuğumuz için çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Size şöyle bir an, anı anlatayım. Şimdi burası tabii çok, e, biz butik vari ve daha çok internet ve kurumsaldan çalıştığımız için bir gün beni aradılar burayı. Dediler yarın işte sabah kaçta açılıyorsunuz? Şu saatte dedim. İşte geldiğimde daha erken gelmişler. Bir tane bir Türk'le konuşmuştum tabii ben. İki kişi bekliyor ve bir gerçekten böyle uzun boylu, farklı bir yapısı var yani. Yurt yabancı, Amerikalı, iri yarı biri. Kapıda bekliyor. Sekiz buçukta gelmiş, sekiz buçuktan beri bekliyormuş bizi. Ee, ne çeşni bülbül istiyormuş. Bardak koleksiyonları varmış eşiyle birlikte Amerika'da. Türkiye'de birçok mağazada aramış, bulamamış, internetten bizi bulmuş ve düşünebiliyor musunuz yani karşıda bir otelde kalıyor. Kalkıp benden bu bardakları, dört tane bardak almak için buraya gelmiş. Sonra döndükten sonra eşi arayıp teşekkür etti bardaklar için, bunlar çok güzel diye. Bu bir tane örnek ama çok güzel bir geri dönüşüm.
Zengin Anadolu kültürünün çağdaş tasarım anlayışıyla bütünleştiği bu objeler göze çok hoş geliyor. Dünle bugünü, modernle gelenekseli buluşturan bu ürünler tasarım meraklılarından büyük ilgi görüyor. Hep söylüyoruz, tasarım dünyası çok geniş, çok şaşırtıcı. Tasarımcıların hayalleri de, hayata kattıkları renkler de farklı farklı. Eski atölyede öyle tasarımlar yapılıyor ki hepsi çevreye çok duyarlı. Çeşitli etkinlikler için hazırlanmış görsel malzemeler burada kullanışlı tasarım ürünlerine dönüştürülüyor. Atık malzemelerin modern ve şık tasarımlı cüzdanlara, çantalara dönüştüğünü görmek mutluluk verici.
Eski Atölye Çöp Madam ile e, geçen sene bir işbirliği yaparak e, her yıl yüzlerce bin dolar harcanarak yapılan baskı ürünlerinin e, ileri dönüşümle e, kullanılabilir kişisel eşyalar haline getirdiği bir e, platform yarattı. E, Çöp Madam e, çok özel bir şekilde Ege bölgesinde bir kadın atölyesi açarak e, orada işe ve ihtiyacı olan kişilere iş vererek, istihdam vererek Kullanılmayan veya atık maddelerin kullanılabilir eşyalar haline getirmesine başladı. Bizim K T olarak Çöp Madam'la işbirliğimizde ise etkinlik bazlı yapılan baskılar, görseller, dekor malzemelerinin her etkinlikten sonra çöpe gitmesini çok fazla içimize sindiremiyorduk. Bu yüzden de Çöp Madam'la bir işbirliğine girip bunları kullanılabilir eşyalar haline getirdik. Kullandığımız malzeme aslında Avrupa branda olarak geçen çok sert ve üzerinde çok güzel dekoratif e, görsellerin olduğu bir branda türü. Çok kullanışlı ve kullanımı çok e, sert bir maddedir. E, Bu, bu ürünlerden çanta, cüzdan, e, herhangi bir tablet bilgisayar kılıfı gibi birçok günlük hayatta kullandığımız eşyalar yapılabilmekte ve bu genişletilebilmekte. Plaj çantasından postacı çantasına kadar farklı farklı özelliklerde ürünler yapılabilmekte. Firmalar etkinlik, etkinliklerde kullandıkları baskı malzemelerine çok ciddi tasarım emekleri vermektedirler. Hepsi önemli tasarımcıların, dijital tasarımcıların aktardığı tasarımlarla o baskılar basılmaktadır ve sonra çöpe gitmektedir. Aslında biz kurumların kendi yaptığı, etkinlik bazlı yaptığı tasarımlı olan brandaları dönüştürüyoruz. Bu sayede herhangi bir tasarıma ihtiyaç olunmuyor. Sadece Çöp Madam kendi el emeğiyle bu baskıları daha farklı bir ürün haline getiriyor. Onlar da belli kalıplar dahilinde hayata geçiyor. Çöp Madam'la yaptığımız işbirliğinde Eski Atölye olarak biz etkinliklerden çıkan bu baskıları ve brandaları ve daha farklı ürünleri, birçok farklı ürün var bir etkinlikte yapılan yaka kartından yönlendirme tabelasına kadar onları paketleyip hazır halde gönderiyoruz. Gönderdikten sonra bu ürünlerin tamamını o Çöp Madam'daki hanımefendi, çok çok başarılı bir kadın yöneticisi var, Tara Hanım. Onunla beraber ne yapacağımızı planlıyoruz. Ne gibi talepler olduğunu planlıyoruz. Daha sonra bu çıkan ürünleri hazırladığımız e-ticaret platformuna koyup satışını gerçekleştiriyoruz. Bu sayede aslında çöpe gidecek bir ürün tamamen kullanılabilecek bir tasarımsal bir kişisel bir ürün haline gelip satılıyor ve satışından da gelir elde edilip bu sayede de burs fonu, burs, burs fonuna aktarım yapılabiliyor. Bunu sadece Türkiye'de belirli kurumlar değil, şu an artık bu bir farkındalık noktasına geldi. Şu an ismini veremeyeceğim birçok global marka da kendi ürünlerinin e, fabrikadan çıktıktan sonra atık olan ürünlerini e, Ayvalık'a gönderip onlarla beraber farklı işbirlikleri yapmaktadırlar bizim gibi. Türkiye'de etkinlik pazarı çok büyük bir pazar ve e, her yıl e, binlerce dolar Bu tip ürünlere gidiyor ve bunların hiçbirisi Türkiye'de üretilmiyor. Bu baskı malzemelerinin ve etkinlik malzemelerinin tamamı yurt dışından geliyor. Aslında burada çok ciddi bir sermayeden bahsediyoruz. Bu ürünler sayesinde aslında sadece bu Eski Atölye tarafında Çöp Madam'la yaptığımız aslında bir farkındalık yaratmak. Bu sayede aslında her gün, her yıl binlerce ürün farklı ileri dönüşüm diye upcycling olarak adlandırılan felsefeyle aslında farklı alanlarda kullanılabilecek ürünler haline getirilebilir. Amerika'da, dünyada bunun çok güzel örnekleri var. Hurdaya ayrılan uçaktan bile çok güzel ofis dekor malzemeleri ve ofis alanları yaratılabiliyor. Farklı farklı ürünlerden eski eski kalorifer borularından çok farklı tasarımsal aydınlatmalar yapılabiliyor. Buradaki en büyük hedefimiz birincisi bu farkındalığı yaratmak, ikincisi e, ileri dönüşümü başlatıp buranın aslında bir pazar yeri haline gelmek ve e, farklı farklı kurumların da bu alana destek verip Çöp Madam gibi ve Eski Atölye gibi Türkiye'de farklı farklı e, bölgelerde de bu tip e, çalışmaların yapılmasını başlamak.
Ajandamıza not düşmüştük. Mutlaka görmeliyiz bu sergiyi diye. Buyurun birlikte gidelim Bihrat Mavitan'ın heykel sergisine. Bihrat Mavitan, Küf Yeşili Heykeller adlı sergi Arnavutköy'deki Galeri Selvin'de. Bu sergiyi neden mi sabırsızlıkla bekledik? Arkeolojide heykel kanseri rengi olarak tabir edilen yeşili sanatçımız heykellerine giydirsin, biz de seyre dalalım istedik. Neredeyse yarım asırdır heykel yapan bir sanatçı. Onunki sayısız sergi, sayısız ödülle taçlandırılmış bir yaşam. Bu küf yeşili heykellerde onun ustalığı, onun hayalleri var. Eserlerin desenlerini, tarihi zenginliklerin mavi ve yeşille buluştuğu Gökova'da çizmiş Bihrat Mavitan. Şu durumda heykellerin doğadan izler taşıması çok olağan. Deneyimli sanatçının bu özgün çalışmaları otuz Nisan'a kadar Galeri Selvin'de sanatseverlerle buluşacak. Arkeolojinin bu çok özel rengini heykellerde görmek sanatsal gözlemlerinize yeni bir pencere açacak. Bu arada programın sonuna gelmişiz bile. Görüşünceye kadar hoşça kalın, hafta boyunca güzellikler tasarlayın.